Anavatan bayrağını ülkemizin dört bir yanında onurla, gururla dalgalandıran, kritik bir dönemecin eşiğinde ülkemizi yeniden aydınlık ve müreffeh bir geleceğe taşıma azmiyle varını yoğunu ortaya koyan kıymetli dava arkadaşlarım. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Anavatan iktidarıyla azim, inanç, iman ve kararlılık bir araya geldiğinde şartlar her ne kadar zor, imkanlar ne kadar kısıtlı olursa olsun neler başarabileceğimizi sadece Türkiye değil tüm dünya gördü. Anavatan Partisi'nin tüm Türkiye'yi ortak idealler etrafında birleştiren cesur, girişimci, atılımcı, modern ve muhafazakar siyaset anlayışına ne kadar ihtiyacı olduğunu biz görüyoruz, milletimiz de görüyor. Kıymetli Genel Başkanımız Sayın İbrahim Çelebi'nin liderliğinde partimiz siyaset sahnesinde etken dört eğilimi daha evvel nasıl çatısı altında birleştirmişse bugün de aynı misyonda hareket ederek Türkiye'nin birleştirici gücü olmaya taliptir. Bizler Anavatan Ankara İl Yönetimi, Yönetimi olarak büyük bir gayret ve hevesle Genel Başkanımızın izinde seçime hazırlanmaktayız. Anavatan Türkiye'nin umudu olmaya gelmektedir. Anadolu'nun yiğit evladı Sayın Genel Başkanımız İbrahim Çelebi'nin Atatürk'ün izinde, imanın ve inancının ışığında Türk ve Müslüman kimliğine sahip çıkan ve tüm Türkiye'yi kucaklayan misyonu yolumuzdur, ışığımızdır. Aklı, bilimi ve liyakatı kalkınmanın anahtarı sayan, Milletin değerleriyle barışık, inançlarına saygılı, insanı siyasetin merkezine koyan bir anlayışla geliyor. Genel Başkanımızı siz davet
Ülkemiz kritik bir süreçten geçiyor. Partimizin kurulduğu dönemlerdeki gibi ağır sorunlarla boğuşan bir süreçte ülkemiz yine kritik bir seçime doğru ilerliyor. Vatan Partisi'nin kuruluş ilkeleriyle herkesi bağrına basan, hiç kimseyi ötekileştirmeden bir araya getirip memleket sevdasıyla, çağdaş bir Türkiye yaratma hevesiyle insanları bir araya toplama, yeniden birleştirme ve ülkemize kurucu genel başkanımızın ifadeleriyle yeniden çağ atlatma azmiyle mücadelemize Sayın Genel Başkanımızın İbrahim Çelebi Bey'in önderliğinde devam ediyoruz. Biz Anavatan Partililer olarak zoru başarmayı severiz.
Konuşmalarını yapmak üzere Anavatan Partisi Genel Başkanımız Sayın İbrahim Çelebi'yi kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ederim.
Milletimize hizmet edecek kadroların bu salonlardan çıkacağına inancımız tamdır. Dünyada olduğu gibi Türkiye'mizin de içerisinden geçtiği küresel sıkıntıların ve Türkiye'ye saldırıların eşiğinde iki bin yirmi üç seçimlerine doğru gidiyoruz. iki bin yirmi üç seçimlerinin Ankara'mıza, partimize ve aziz ve necip milletimize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Biz de devletin yönetildiği masada, devletin yönetiminde söz sahibi olmak istiyoruz. Daha güçlü bir şekilde ülkemize hizmet etmeye devam ediyoruz ve bunu da Allah'ın izniyle yeniden başaracağız. İstanbul Teşkilatı'na ve bize takındığı düşmanca tavırdan dolayı da Sayın İmamoğlu'nu kınıyorum. Sayın İmamoğlu, bundan sonraki sözlerim tam da senin, sana. Senin Beylikdüzü Belediye Başkanı iken Nasıl vurgun ve talan belediyeciliği yaptığını çok iyi biliyoruz. Sayın İmamoğlu İstanbul Belediye Başkanı olursa akıllanır, biraz frene basar dedik ama olmadı. Ekrem İmamoğlu ipin ucunu iyice kaçırdı. Büyükşehir Belediye Başkanlığı Ekrem İmamoğlu'na dört gömlek büyük gelmiş. Yolsuzluk yaptın İmamoğlu. Yolsuzluğun adı ne mi? Yolsuzluğun adı reklam panoları, reklam pano, panoları aracılığıyla bizi, devleti, milleti ve tüy bitmemiş yetimin hakkını sömürdün. Unutmayın ki sözlerimin hepsi birer iddia ya da iftira. Anavatan Partisi tarihinde iftiraya yeri yoktur. Ne kimseden çekincemiz var ne de kimseden korkumuz. Billboardları gizli ortakları olduğu yanlış firmalara kanunsuz ve hukuksuz bir şekilde tahsis etti. İhalelere fesat karıştırdı. Rüşvet mekanizmasını belediyelerinin çalışma düzeni haline getirdi. Aynı Beylikdüzü'nde olduğu gibi. Haysiyet mücadelesini kendi, kaybettiği kendi haysiyeti için versin bundan böyle. İmamoğlu ve bu işe ortak olan çete mensubu yöneticileri kelimenin tam anlamıyla billboard çetesidir. Billboard çetesi. Vatan Partisi'nin Özal posterli amblemlerine dahi tahammül edemedim. Anavatan Partisi'ni yok saymak için her türlü kepazeliğin içerisine girdiklerinin en büyük e, göstergesidir. Üç buçuk yıldır Büyükşehir Belediye Başkanısın. Karda kaymaktan, Bodrum'da güneşlenmekten, e, şeydeki Tunceli'deki komünist başkanı ziyaret etmekten, Yunanistan turlarından İstanbul'a bir türlü bir fırsatın olmadı. İşte Ataşehir Belediyesi'nde bir operasyon, Beşiktaş Belediyesi'nde bir operasyon. Yani temiz toplum vaadiyle iktidara talip olanların önce kendi içerisindeki operasyonu ve ameliyatı yapmasını dört gözle bekliyoruz. Umarım ki Mansur Başkan da kadrolarını daha liyakatlı, daha kaliteli insanlarla yeniden dizayn etme çalışmasına girer. Yani üç buçuk yıl oldu, dört yıl oldu ama maalesef hizmet adına ortaya da maalesef çoğu şeyler kurulamadı. El birliğiyle Anavatan Partisi temiz toplum ve temiz siyasetin öncüsü olmak zorundadır. Ankara Belediyesi'ndeki kadrolar sapır sapır dökülürken bizim Mansur Başkan erik dalı oynuyor. Mansur Başkanım, erik dalı gevrektir, fazla fazla o dalın üzerinde oynamaya gelmez. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu ve Altılı Masa'nın genel başkanlarına sesleniyorum.
Size bir çağrıda bulunmak istiyorum. Yolsuzlukla mücadele edeceğinizi, hak yemeyeceğinizi, adil olacağınızı söylüyorsunuz. Eğer çok samimiyseniz, yolsuzlukların ve haksızlıkların karşısındaysanız işe ilk önce kendi partilerinizden başlayın. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden, C H P'li belediyelerden, buralardan yapılan yolsuzluklara samimi bir şekilde müdahale edecek misiniz? Bu anlamda sizlerden bir açıklama bekliyorum. Kılıçdaroğlu seçimin ertesi gün telefonların acı, telefonlarını acı acı çaldırıp meydan okuyacağınız kişilerin arasında bu yolsuzluklara karışan kendi arkadaşlarınız, kendi belediye başkanlarınız, kendi bürokratlarınız da var mı? Ey Kılıçdaroğlu, onların telefonlarını da acı acı çaldıracak mısınız acaba? Yolsuzluğa bulaşmış kendi bakanının dokunulmazlığını kaldırıp Yüce Divan'a gönderen tek parti. Biz kırk yıllık bir partiyiz. Biz marjinal dinci bir parti de değiliz. Marjinal etnik bir parti de değiliz. Biz sahillerin partisi de değiliz. O bölgenin bu bölgenin partisi de değiliz. Türkiye'nin tamamını kucaklayabilmiş, Türkiye'nin tüm siyasi eğilimlerini aynı çatı altında birleştirmiş ender partilerden biriyiz. Biz siyasetçi olarak karamsarlığı değil, çözümsüzlüğü değil, yokluğu değil, hep umudu milletimize rehber etmeye çalıştık. Biz ne demiştik? Türkiye'nin çözülemeyecek hiçbir problemi yok demiştik. Esnafın sorunlarını dile getireceğim diye yani tiyatro çevirmeye ne gerek var? Gerçek esnafın sorunlarını gölgeliyorsunuz. Zengin fırlamaları, rakı şampanya masalarındaki hanımefendileri götürüp de orada tiyatro çevirttirmeye ne gerek var? İktidarı yıpratacağız diye millete karamsarlık aşıladılar. Biz Kennedy Caddesi'nde bir dairede kurulduk arkadaşlar. Bir dairede kurulduk. Yani mekanların önemi yok. İçinde kaliteli, imanlı, inançlı insanlar yoksa isterseniz Çin Seddi'nin içerisinde olun. Hiçbir zaman şımarmadık. Hiçbir zaman beise ve kibre yakalanmadık. İki dönemde o dönem bizi acımasızca eleştirenler dahi Anavatan'ın o dönemini Türkiye'nin çağ atlatma dönemi olarak değerlendiriyorlar. Anavatan Partisi Türkiye'nin imarında, inşasında, huzurunda, bolluğunda, bereketinde geçmişte nasıl sorumluluk aldıysa bundan sonra da o sorumluluğu seve seve almaya hazırdır. Biz devletimizin doğrularını artıracağız, yanlışlarını azaltacağız. İktidarın İsrail'dir, Mısır'dır, diğer ülkelerle sürdürdüğü iyi ilişkilerin devamını destekliyoruz.
Rusya-Ukrayna savaşındaki yaptığımız doğru durum tespiti ve doğru duruşumuzu da destekliyoruz. Can Azerbaycan'la ve Türkiye Cumhuriyetleriyle son derece geliştirdiğimiz ilişkilerde destekliyoruz. Türk Birliği'ni ve Türkiye yüzyılını destekliyoruz. Bizi seksen üçte yok sayanlara gerekli cevabı o zaman verdik. Bugün de bizi yok sayanlara da iki bin yirmi üç seçimlerinde de cevabı vermek boynumuzun borcu. Ekranın önündekilerden ziyade o ekranın arkasındaki ağababalarına itiraz ediyoruz. Ağababalarına hodri meydan diyoruz. Milletimize diyeceğiz ki yeter söz milletindir diyen Menderes'in seksenli yılların o karanlık buhran döneminden Türkiye'yi kardeşçe barıştıran, kucaklaştıran, uzlaştıran ve Türkiye'ye çağ atlattıran rahmetli Turgut Özal'ın izinde iki bin yirmi üç seçimlerinde de sevgiyi, barışı, kardeşliği hakim kılacak güçlü, büyük Türkiye'nin inşasına katkıda bulunacak bir Anavatan Partisi ile aziz milletimizi buluşturacağız. Zor anında terk edip gitmiş arkadaşlarıma sesleniyorum. Biz Hazreti Mevlana düsturuyla kurulmuş bir partiyiz. Ellerimi açıyorum. Hepinizi tekrar Anavatan Partisi'ndeki yuvalarınıza davet ediyorum. Gelin. Gidip İYİ Parti'nin, İYİ Parti'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapılarında, eşiklerinde sığıntı gibi oralarda yama olmaya çalışmayın. Birlikte Anavatan Partisi'ni sizlere, sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Anavatan Partisi Genel Başkanımız Sayın İbrahim Çelebi'ye ağzına, yüreğine, emeğine sağlık diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.